Dişil enerjiden bahsettiğinizde bir de eril enerjiye değerlendirebilir misiniz? Eril enerji nedir?
Evet. Evet.
Dişil enerjiyle buluştuğu noktalar nerelerdir?
Evet. Şimdi tabii dünyada bir denge var. Buna bakıyoruz değil mi? Yin yang dengesi diyorlar. Kadın erkek dengesi diyorlar. İşte testosteron, östrojen hormonu diyorlar. Yani birçok açıdan e, bunlar açıklanabiliyor. Şimdi dişil enerji dediğimizde karşıda eril enerji de bulunuyor. Hatta bu yönde e, daha önceki e, programları izlerse izleyicilerimiz Carl Gustav Jung'dan bahsetmiştik, psikanalist. O her kadının içinde bir erkek, her erkeğin içinde bir kadın doğası vardır diyor. Yani yüzeysel olarak söylüyorum. Bunu anima ve animus olarak açıklıyor. Yani her aslında kadının içinde eril enerji de var, erkeğin içinde de dişil enerji var. Ya da bunu hormonlara vurduğumuzda erkekte de östrojen hormonu var, kadında da testosteron hormonu var ama dengesi değişik. Yani erkekler testosteron hormonuyla kendilerini var ederken kadınlar östrojenle daha fazla ediyor. Şimdi günümüzde tabii bu denge de değişti. Erkeklerde de şey olabiliyor, dişil enerjileri çok yüksek, eril enerjileri düşük erkekler olabiliyor ya da karşılarında eril enerjileri çok yüksek bir kadın olunca kendi erilliklerini ortaya koyamıyorlar. Şimdi erkeklerde de eril enerjinin yük-, yükselmesi adına onların da kendilerine aslında bir dünya kurmaları gerekiyor. Yani dişil eril enerji dediğimiz şey önce kendimizle ilgili. Mesela eril enerji de şu demek değil, ben de kadınları etkileyeyim. Yani ne kadar çok kadın hayatımda olursa işte ben beğenilen bir erkeğim ya da bir kadın beni beğenmedi, tamam ben erkekliğimden şüphe etmeye başladım gibi bir şey değil. Eril enerjiyi de yükseltmek için belli çalışmalar var. Gene işte daha önceki programlarda belirttiğimiz gibi kıyafetinize, giyiminize özen gösterip kendinizin rahat edebileceği kıyafetler giymek ya da iş sahasında neleri giymeniz gerekiyorsa onları giymek. Sizin de e, ağız diş bakım e, sağlığınız erkeklerin de dikkat etmesi, koku sürmesi, bunları ihmal etmemesi, yani bunları önce kendisi için yapması. Çünkü erkekler de bazen çok derbeder tavırlar içine girebiliyorlar. Bunları fark edemiyorlar. Ya bugün parfüm sıktım mı? İşte dişimi fırçalamadım. Yani naneli sakız yok yanımda ya da arkadaş veriyor vesaire. Yani bu bakımlara dikkat etmek lazım. Su tüketmek lazım. Spor yapması lazım bence erkeklerin, hani kendi hem formal vücutsal anlamda hem, hem hormonal anlamda kendilerini var edebilmeleri, o içlerindeki öfkeyi ve kırılganlıkları başka bir yöne yönlendirmeleri için. Erkek arkadaşları da onların bol bol vakit geçirmesi lazım ama erkeklerde de maalesef erkek arkadaşlarda şey sorunu oluyor. İşte kafeye gidelim, bara gidelim, hep böyle kalabalık yerlerde takılalım, hep böyle araba konuşalım, Bitcoin konuşalım, kripto, PlayStation, kadınları konuşalım, hadi dağılalım. Ya böyle bir şey değil. Yani sizin böyle kampa gideceğiniz, işte e, trekking, yürüyüş yapacağınız, kimi zaman ormana açılacağınız, e, çadır kuracağınız erkek arkadaşlara da ihtiyacınız var. Çünkü erkek doğası gereği E, bir tarafıyla da e, avcı toplayıcıdır. Yani biz doğadan çok koptuk. Kadınlarda da var bu durum. Biz kadınlara şey öneriyoruz. Dişil enerjinizi kendi alanınızda, evinizde arttırmak adına işte evinize hayvan, bitki, çiçek enerjisi sokun. Çünkü evsel enerji kadınla ilgili bir konudur ama dışsal enerji de erkekle ilgili bir konudur. Tabii ki erkek artık yüzyıllardır e, bir evrimsel sürece girdi. Yani bir yerden e, işte koşup bir hayvanı öldürüp et toplayıp e, eşine ya da ailesine getirmiyor ama ne yapıyor? Gidiyor bir ormana kamp yapıyor arkadaşlarıyla birlikte, bir ateş yakıyor. İşte bir odunu kesiyor ve eril enerjisi yükseliyor. Erkeklerin bir de eril enerjisinin yükselmesi adına eğer hani şeyden bahsediyorsak, özel ilişkilerden bahsediyorsak refleksleriyle ve hormonlarıyla, dürtüleriyle, özellikle cinsel dürtüleriyle hareket etmemeleri gerekiyor. Çünkü bunu çok fazla yapıyorlar. Karşıdaki kadın onu etkiliyor. O etkilenince bir hikayenin içine giriyor. Yalan söylemeye başlıyor farkında olmadan. Çevirtmeye başlıyor konuyu. İstediği şeyden emin değil. Yani karşınızdaki kadın e, sizde şüphe uyandırıyorsa, size kötü geliyorsa, size uyumlu değilse onu da ona açıkça söylemelisiniz. Yani tamam ben senden etkilendim ama senin şu tavırların e, beni e, biraz irkiltiyor ya da benim de bir hayatım var. Yani bak ben spora giderim, arkadaşlarımla doğa yürüyüşlerine giderim, e, kendi hayatım, çevrem önemlidir. Ben bunları seninle birlikte olacağım için başka bir yerlerde e, kapatmam. Yani baştan açık konuşurlarsa karşıdaki kadınla, çünkü erkekler de duygularını ifade edemediği için, bir de kadın odaklı yaşadıkları için o kadını kaçırmamak için onun adına kırk takla atıyorlar. Sonra birden o enerji dengesi değişebiliyor. Erkeklerin de ilişkilerde, iletişimlerde sınırlarının olması gerekiyor. Eril enerjiyi böyle açıklayabilirim.
Dişil enerji için erkekten bir şey istemesini bil diyorlar.
Hı hı.
İlla dişil enerji için erkekten istenilen bir şeyin mi olması gerekir? Dişil enerjiyi erkeğin eril enerjisinin ölçüsü mü belirliyor?
Hı hı.
İki dişil enerji, eril enerji iki zıt e, kavram mı birbirini var ediyor? İki zıtlık.
Evet. Şimdi bu çok e, ilginç bir soru çünkü genelde biz de danışanlarımızda, benim daha çok ağırlıkla kadın danışanlarım var bu konuyla ilgili. İşte biz erkekten bir şey istemek zorunda mıyız? İşte erkek anlamıyor mu? İşte bir çiçek alamıyor bile bize aklına gelmiyor. Ya da e, işte e, yanlış anlar, onu kullandığımı düşünür. Ya da ben niye hep istiyorum ya? Ben niye ilişkiyi hep ben e, idare edeceğim, ben konuşuyorum gibi serzenişler olabiliyor. Biz de şey diyoruz şimdi, e, çok düz bir mantıkla bakalım önce. Şimdi beklentiye giren kişi kadın. Yani daha çok beklentileri, şimdi hiçbir erkek bana çiçek almadı bir kadın, çok üzüldüm demez. Yani erkek daha basit ve düz düz bir doğrultuda bakar. Dolayısıyla beklentiye giriyorsanız o girdiğiniz beklenti için de çaba göstermek durumundasınız. Çünkü karşınızda bir erkek varlığı var. Mesela kadınlarda benim gördüğüm en sıkıştıkları nokta erkeği de kadın gibi algılıyorlar. Mesela açıyor telefonu, işte diyor günün nasıl geçtiği geçti bilmem ne falan konuşuyorlar. İki saat geçiyor, adam şimdi kapatamıyor da şey de yapamıyor, kızacak diyor, bir şey söylüyor. Sen beni dinlemiyor musun? İşte yanlış anladın. Çünkü erkeğin Doğasında zaten kadınla çok uzun soluklu konuşma yok, yapma yok. Yani erkeğe bir şey net söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki işte ya su getirir misin bana? Susadım diyeceksiniz. Suyu getir. Yok suyun yararları da şuydu, sen bana geçen gün getirmedin de bu deyince erkek mekanizmasının e, kafası duruyor ya, iflas ediyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Bu sefer kepengi indiriyor, savunmaya da saldırıya geçiyor. Ne alakası var? Sen yanlış anladın. Ben öyle mi demek? E bu sefer kavgalar e, uzuyor. Dolayısıyla bir erkekle birlikte olmak istiyorsanız onun da bir enerjisi olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Yani birlikte olmak isteyen kişi sizsiniz. Yani bunu şeye yormayalım. Hani feminist açıdan bakalım işte erkekler de bizi anlasın değil. Yani doğal seleksiyonda böyle bir şey yok. Yani karşınızda başka hormonal dengeleri olan, başka psikolojide, başka bir yetiştirme, yetişme kültüründe birisi var. Yani onunla orta noktada buluşmak durumundasınız. Bir de kadınlar şunu kabul edemiyor. İhtiyaçları var gerçekten. Yani kadınlar daha çok dışsal konularda sorun yaşıyorlar. İşte eve usta çağıracaklar, kimi çağıracaklar bilmiyorlar. İşte paraları e, tükeniyor. Nereye yatırayım? İşte hiç anlamıyorum şu teknolojiden, şu bitcoin'den. Zaten anlamadıkları birçok konu var. E, erkekler de bu konulardan anlıyor. Yani o erkeğe sorduğunuz zaman ya elimde şu kadar para var, şunu şuraya yatırayım mı, sen ne diyorsun? Ya da işte ya evdeki işte e, musluk akıyor da ben onu yaptıracağım da şimdi çekiniyorum usta çağırmayı da, sen anlıyor musun? E, ya da açık açık bir şey söylemek, ya hayatım işte ben senin tarafından çiçek alınması hoşuma gider. Yani karşıdaki erkeği de onore ediyorsunuz aslında. Bu bir sevgi dili yani ilişkileri güç savaşına döndürmeye gerek yok. Dolayısıyla hani o soruyu ıı, ajite etmeye gerek yok. Yani erkekten bir şey mi isteyeceğiz? O zaman birlikte olmayın. Yani hani karşınızdaki varlık böyle, siz de böylesiniz. Orta noktada buluşmanız gerekiyor. Onunla açık konuşacaksınız. Bu zaten konuşma dilini kurduğunuz zaman erkek kadına uyumlanan bir varlık. Yani kadın erkeğe uyumlanmıyor aslında. Kadın ne yaparsa erkek ona uyumlanan bir varlık. Yani erkeğin kafası şey gibi, tabula rasa, boş yazılım. Yani hani erke-, kadını ne diye düşünüyor? Mesela bilgisayar diye düşünürsek erkek yazılım yani. Sizin için, için hangi yazılımı döşerseniz ona dair bir e, davranış sergiler ama davranışı yapmasını istiyorsanız biraz daha mizah dili kullanarak, eğlenerek, biraz daha kadınsı bir dil kullanarak iletişim kurabilirsiniz. Onun o dile ihtiyacı var. Bizim de biraz rahatlamaya ihtiyacımız var. Yani birine aşkım, canım, çiçek aldığın için teşekkür ederim. Sen çok tatlı bir erkeksin. Dünyanın en güzel erkeğisin. E adamın da hoşuna gidiyor bunu duymak. E siz de söylemiş olup rahat, rahatlıyorsunuz. Yani bu dili kurmakta ben bir sakınca olacağını düşünmüyorum. Tabii ki bir feminist bakış açımız olabilir. Hayatla mücadele edebiliriz ama ben danışanlarıma da diyorum evde feminist manifesto yapmanıza gerek yok. Yani o sizin eşiniz <laughs> ya da sevgiliniz. Gidip bunu hani daha önceki konuşmalarda da belirttik. Aslında hepsi sistemsel olarak birbirine bağlıdır doğru dinlersek eğer.
Takip edersek gidin derneklere üye olun. Bunu kamusal alana taşıyın. Yani bunu hayatınızdaki erkekten çıkarmayın acısını. O adam size, sizin yakınınızda zaten, giderseniz kamusal alanda haklarımızı istiyoruz. İşte kadın e, mutfakta şunları yaşıyor. Ev içi görünmeyen emek var diye onun çerçevesiyle konuşursunuz. Onlar orada değerlendirir. Tabiri caizse çöpü oraya boşaltırsınız ki yakın ilişkinizde tahammülünüz kalır bir şey. Yoksa yakın ilişkinizde erkek arkadaşınıza hani feminist bir bakış açısıyla bir şeyleri belirteceksiniz. Adam da der ki yani tamam kardeşim ben yoluma bakayım, hadi iyi günler. O zaman da kızmayın yani ben bırakmak istiyorum. Bu sefer de sinirleniyorlar hanımlar. Yani hanımların handikapı şey, hem bırakmak istemiyorlar hem adamları sıkıyorlar. Adam da ne yapacağını şaşırıyor. Yani bırak gideyim diyor, gitmiyor. Ondan sonra tamam diyor, ben senin ihtiyaçlarını karşılayamıyorum diyor. Kadın gene onun üstüne gidiyor. Dolayısıyla yapamıyorsanız o adamla da büyük beklentiniz varsa o zaman da ayrılmayı bilin, geri çekilmeyi bilin diyebilirim en fazla.
Neslihan Hanım, özellikle iş hayatında, erkek egemen toplumda ve erkeklerin egemen olduğu sektörlerde, iş hayatında kadın olarak var olmaya çalışırken, bir mücadele verirken dişil enerjiyi bir yanda tutup nasıl koruyacağız? Nasıl onun motivasyonunu nasıl sağlayacağız?
Hı hı. Evet.
Ee, o mücadelenin ortasında hani onu nasıl kaybetmeden duracağız?
Evet. Bir kere onun cevabını iş hayatında aramaya gerek yok. İş hayatı bizim para kazanmak için, işte belli kurallara uymak zorunda olduğumuz bir sistemin içine girdiğimiz bir yer. Yani orayla kavgalı olmamıza gerek yok. Zaten biz bundan önceki programlarda dişil enerji nedir, nasıl yükseltilir diye onların maddelerini belirttik. İşte hobi kurslarına gitmek, egzersiz yapmak, hayvanlarla, bitkilerle, çiçeklerle ilgilenmek, yakınlarımızla bir araya gelmek, kadınlarla bol bol buluşabilmek, kadın arkadaşlarımızla. Yani iş hayatında dişil enerjiyi tutturmamıza gerek yok. Hatta iş ya hayatında da belli maskelemeler yapmak zorundayız. Tabii ki arkalardaki sendikal haklarımızı, sosyal haklarımızı bilmek zorundayız ama bunun için bile bir dernek üyeliği avantajlı olacaktır. Yani kendi kendimize hareket edemeyiz. Mesela mobbinge uğradığımızı düşünüyoruz. Ya bunu içimizde değil mi bastırıyoruz? Ya diyoruz acaba uğradım mı ya da kimseyle konuşamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum ya da yanlış şekillerde e, yükselerek ifade ediyoruz. Ama bir derneğe üye olduğumuzda hani mobbing nedir? Kim bize ne yapıyor? Nerelere başvurabiliriz? Aslında dişil enerjiyi başka yerlere yansıtmış oluyoruz. İş yerinde biraz daha güler yüzlü, biraz daha espri yapan, işte erkek aslında çok <laughs> değişken bir varlık değil. Yani yediden yetmiş yediye baktığınızda babanızla kurduğunuz ilişkide, abinizle kurduğunuz, müdürünüzle kurduğunuz ilişkide erkeklerle aynı yöntemle ilerler. Yani siz sevgilinize aslında nasıl davranmak istiyorsanız herhangi bir iş arkadaşınızla da tabii kapsamı farklıdır sevgili iş arkadaşı da. Gene ondan bir şey rica ederek, onu önemsediğinizi söyleyerek, onun Yapabileceği bir işte onu destekleyerek, onu överek hareket edebilirsiniz. Yani iş hayatınızda çok fazla gerginlik yaşamanıza gerek yok. Orası maskeleme yaptığınız, belli ortak değerlerle bir arada olduğunuz, gerektiğinde hani onu belli üstlere, belli kesimlere belirttiğiniz noktaların olduğu çerçevesi olan bir yerdir. Zaten dış dünyada kendi dişil dengenizi kurar, kaçış alanlarını yaratırsanız iş alanınızda da otomatikman bu size fayda sağlar. Yoksa hani hanımlar en sonunda sürekli kendi kendileriyle kavgalı halde oluyorlar ya da ikiye bölünüyorlar. İçeride başka, dışarıda bir başka varlık gösteriyorlar. Yaşadıkları zorlukları baskılamalarına gerek yok. Yaşadıkları zorlukları o anda iş yerinde ya da toplumsal bir olda açık alanda belirtmelerine gerek yok. Mesela en yapabilecek şey dernek üyeliktir. Yani gidip bir kadın derneğine üye olmaları, biz her hanıma öneriyoruz kadın derneği olmaları. Yani iş hayatında şöyle şöyle bir şey yaşıyorum, erkek egemen sistemde böyle böyle bir şey yaşıyorum ya da başıma böyle böyle bir şey geliyor deyip önce oraya aktararak, oradaki diğer arkadaşlarla bir araya gelerek ya da haklarını öğrenerek ya da yapması gerekenleri öğrenerek sonra iş hayatına daha temkinli gitmesi. Yoksa bunlar hayatın gerçeğidir. Ailemizi değiştiremeyiz. İş hayatında belli ideal düşüncelerimiz olur. Onları bulamayız. E, ilişkilerde işte belli beklentilerimiz olur. Onları bulamayız. O dış dünya biraz da simülatif illüzyon tarafıdır hayatın. O illüzyonun farkına vararak gerçek reel kimliğimizi, dişil ve kadın kimliğimizi başka bir yerlerde yumuşatabilmek, boşaltabilmek bize avantaj sağlayacak. Sevgili İzmir'e Dair T V izleyicileri, dişil enerji konusunu biz geniş boyutlarla birkaç program içeriğinde aldık. Yani yararlanabilmeniz adına da. Bugün de soru cevaplarla hem erkek arkadaşlarımıza hem kadın arkadaşlarımıza söz hakkı tanıyarak eminim sizin de içlerinde kendi sorularınız, aa ben bu soruyu sormak istiyordum ya da ben bu durumu yaşıyorum dediğiniz durumlar olmuştur. Bunlara yanıt vermeye çalıştık. Bizi izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olur, kanalımızı takip ederseniz de yeni programlardan daha kolay haberdar olabilirsiniz.